Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kahramanlar Bitiriyoruz serisinin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Evet, en son yirmi dördüncü seviye basmıştık ve yirmi dördüncü seviye oldu arkadaşlar. Birkaç gündür de bu şekilde devam ediyor, basmadım. Bugün e, bir aksilik çıkmazsa yirmi beşe basacağız. Şu anda e, nereden baksan yirmi beş karakter kadar bir miktar kaldı. Onun öncesinde arkadaşlar daha fazla Kahramanlar Bitiriyoruz serisi mutlaka ama mutlaka video beğenmeyi unutmayın. Bunu hatırlatayım. Eğer yüksek beğeni gelse isterseniz devamında getirmeye çalışırım. Ben daha sık bir şekilde getirmeye çalışırım. Tabii en az yedi gün geçmesi gerekiyor da. Yani yedi gün sonra getirmeye çalışırım arkadaşlar. Dediğim gibi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bu bölümde normalde ben arkadaşlar bildiğiniz gibi en son Valkyrie'mizi üçüncü seviyeye basmıştık kralın basmadan önce. Dedim kral, e, kral mı basayım yoksa Valkyrie'mi basayım. Bayağı bir arada derede kaldım. Bayağı bir düşündüm. Ancak Valkyrie yine bir ara basarız, onun bir önemi yok, ancak kraldan bir an önce en azından bir yirmi beş olsun da köyümden ona geçeceksen bile rahat bir şekilde geçeyim dedim. Yani nereden baksanız buradan beş hafta oluyor arkadaşlar. beş hafta boyunca ben köyümden dokuzda kalır mıyım bilemiyorum, yani duruma bağlı. Bakarsanız köyümden ona basarız birlikte. E, köyümden onda farklı şeyler yapmaya çalışırız. Ancak en azından bir kralımın yirmi beş olmasını ben istiyordum geçmeden önce. Bunu da şu anda bu bölümde bitireceğiz. Şimdi E yine bir sürü saldırı tekrarım var arkadaşlar. Daha fazla uzatmayalım dilerseniz. Canlı olarak da kral yürüyüşü yapacağız, bir tane domuz binicisi vesaire. Hemen ilk saldırı tekrarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk saldırı tekrarımıza en son bildiğiniz gibi bir tane video yayınlamıştım. Ganimetin olduğu liglerle alakalı, onu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Unutmazsam sağdaki i butonuna da eklerim ben. Oraya tıklayarak da gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, gördüğünüz gibi ölü köyler çıkıyor hala. Ya Kristal bir liginde ciddi anlamda ölü köyler var. Bu bölümde de birkaç tane ölü köy e, tekrarı izleteceğim sizlere. Hemen iki x'e dört x alalım. E, yani bu şekilde köyler çıkıyor. Karaksir normalde kasıyordum bu hesabımda bildiğiniz gibi. Ordu, şey, okçu barbar taktiği uyguladım birkaç saldırıda. Yani elimde o ordu vardı. Bundan dolayı ölü köylere saldırdım. üç yüz doksan beş bin altın, dört yüz sekiz bin iksir, bin de kara iksir aldık. Hemen diğer saldırı tekrarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine bir ölü köy. Yine barbar okçu uyguluyorum. Yani çıkıyor arkadaşlar. Ganimet ciddi anlamda var bu ligde. Yani ölü köy çok çok çıkıyor arkadaşlar. Zaten bunlar da onun bir nevi tekrardan kanıt olsun. O videoda zaten kanıtlamıştım da yine de göstermiş olayım merak eden arkadaşlar için. Sürekli çıkart çıkartabiliyoruz yani bu şekilde, inşallah bozulmaz bu durum. Bu sefer karakteri biraz daha rahattı ve daha yüksekti. Bundan dolayı yukarıdan klan klan vesaire derken oradaki karakterini de alacağım arkadaşlar. Ee, özellikle karakteri kastığım için bu karakteri almam da güzel oldu. iki bin yedi yüz karakteri aldık, gerçekten güzel oldu bu. dört yüz on yedi bin altın, dört yüz yirmi bin iksir.
iki bin yedi yüzde kara iksir aldık. Hemen diğer saldırı tekrarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu saldırımda da gördüğünüz gibi elli beş tane e, büyücüm var. Neden böyle bir ordu var elimde? Hemen açıklayayım. Bildiğiniz gibi Laz Oyun Oynay kanalıyla bir video çekmiştik. Büyücüyü ben kullanmıştım o videoda. E, onu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Zaten kanalını bilmeyen çoğunuz biliyorsunuz, yani bilmeyen yoktur. O videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. O videodan kalan yani hızlandırma vardı. Büyücü basmıştım. Çıkmıştı. E, ben de hazır elimde varken böyle bir ordu kullanayım dedim ve kullandım arkadaşlar. elli beş büyücüyle farklı bir saldırı da olmuş oldu bu videoya özel. Bir yandan da orada karesini almak için kraliçemi kullandım. Yeteneğini hemen basacağım. Evet. Gördüğünüz gibi kraliçemle oradaki e, nedir? Kara iksir sondasını aldıktan sonra savaşı bitirdim. üç yüz kırk bir bin altın, iki yüz seksen dokuz bin iksir, dört yüz beş kar-, dört yüz beş kara iksir aldık. elli beş tane büyücü kullanarak gerçekten güzel bir miktar aldığımızı düşünüyorum. Hemen diğer saldırı tekrarımıza geçelim. Ve geldik asıl meselemize. Yine bir ölü köy gördüğünüz gibi. E, bu sefer biraz daha düşük bir miktar vardı ancak kara iksiri beş bine yakındı. Bundan dolayı zaten e, bu sefer devli bir ordum vardı. Kara iksir ordum vardı. Rahat bir şekilde saldırdım. Ek olarak bu saldırıda bir tane şey vardı. Dondurma büyüsü vardı. O da elimden elimde kalmıştı işte bazı işlerden dolayı. Bundan dolayı oyunda kullandım saldırıda. Çok fazla etkisi olmadı tabii ki. Üstte de iki tane deprem vardı. Onlar da oradaki sonda için kullandım arkadaşlar. Oradan biraz da kara iksir almış olduk. Bildiğiniz gibi deprem büyüsü ilk attığınızda yüzde yirmi beş hasar veriyor. Bundan dolayı e, güzel bir kara iksir de aldık oradan. dokuz yüz kırk altı kara iksir kalmış köyde. iki bin altın, <laughs> yüz kırk sekiz bin iksir, üç bin sekiz yüz altı kara iksir aldık. Hemen diğer saldırı tekrarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yine bir devli ordum var. E, bu bölümde iki tane e, tekrar bir tane canlı saldırı yapacağız. Farklı saldırı olarak. E, bu, siz de istiyordunuz zaten artık, yani farklı saldırılar elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum birkaç tane. E, yazın daha güzel şekilde ilerleyeceğiz umarım. E, bir aksilik çıkmazsa. Elimden geldiğince dediğim gibi farklı saldırılar hazırlamaya çalışıyorum. Ancak günlük hayatımda günlük hayatımda kullandığım ordu devli ordu olduğu için pek fazla zamanım da olmuyor arkadaşlar. Bundan dolayı e, böyle elimden geldiğince e, farklı saldırıları da hazırlamaya çalışacağım bundan sonra inşallah bakalım. Umarım beğeniyorsunuzdur. Umarım hoşuna gidiyordur. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, yani bu farklı ordu kombinasyonlarını deneyelim yine birlikte. Ee, kesinlikle bekliyorum yorumlarınızı. Böyle artık alıştınız artık. İki kez artık dedim bu arada. Ee, alıştınız, daha fazla anlatmam gerek yok. Kolay da bir köydü. Bu köy kolaysa benim köy Fanta'dır diyerek buradan bütün seyirciler de videodan kaçırtarak arkadaşlar yetmiş iki bin altın, yüz yirmi iki bin iksir, iki bin yedi yüz dört kara iksir aldık. Bu iğrenç şakadan sonra hemen diğer saldırı tekrarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu saldırı tekrarımızda da bu ne ya? Kelebeğin rüyası mı bu? Ne bu? Bu kelebek sanırım, aynen. Kelebeğin rüyası arkadaşlar. Adam kelebek köy yapmış. Enteresan bir köy düzeni yapmış gerçekten. Hoşuma da gitmedi değil ancak pek fazla etkili bir düzen olduğunu düşünmüyorum. Rahat bir şekilde buradan ganimetini, kareksini alacağız. Göreceksiniz, direkt merkeze giriş yap yaptım arkadaşlar. İki parmak yöntemiyle bıraktım. Goblinlerin de girişi <laughs> enteresan olmuş gerçekten. E, güzel bir ilerleme sağlamışlar orada.
Evet. E, dokuz saniye sekiz saniye derken zaten dört x'de de alalım. Bu şekilde de bu köyün e, kareksinin bir tane sondası varmış. Onu alamadık. O da daha diğer taraftaydı. Bundan dolayı mümkün değil yani. seksen sekiz bin altın, yüz yirmi beş bin iksir, iki bin altı yüz yetmiş üç kareksi aldık. Hemen diğer saldırı tekrarımıza geçelim. Ve geldik asıl meselemize arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı saldırı demiştim. Şu anda elimde bir Kraliçe Yürüyüşü artı Valkyrie e, saldırısı var. Yani bu orduyu böyle rastgele şekilde bastığımı söyleyebilirim. Klan kalemde de Valkyrie olması lazım. E, böyle farklı bir saldırı olsun diye böyle bir rastgele bir ordu basmıştım. E, bunu da yaptım arkadaşlar bölüm için. Orada kraliçem canı bayağı azaldı. Hemen e, şifacılar, şifacılarımın üstünde öfke büyüsü kullandım ve canını fullledik gördüğünüz gibi. otuzuncu seviye kraliçe olsa bile e, bu şifacıların etkisi azaltıldığı için hemen ölebiliyor arkadaşlar. Bundan dolayı çok dikkatli olmanızda fayda var. Evet. Burada bir tane goblin vardı sağ olsun e, klandan bir arkadaşımız atmıştı. Ona da buradan <laughs> teşekkür ediyorum tekrar. O kendini biliyor. O attı, onun sayesinde oradaki D bombayı da inaktif etmiş olduk güzel bir şekilde. Bu saldırı pek istediğim gibi gitmedi en başta arkadaşlar. Valkyrie'm sağa sola gitti falan ancak işte Valkyrie gücü, kraliçe yürüyüşü gücü diyeyim artık. Kralımızın vesaire yanımızda olması tabii ki büyük etki. Bu, buradan bile sa- savaş yüzde yüze doğru gitti arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten kuvvetli birimler bunlar. Özellikle Valkyrie üçüncü seviyedeyken böyleyse dördü ben beşi düşünemiyorum yani hepsi bir aradayken. Önceden böyle klan kalesinden falan geliyor ancak üç tane beş tane geliyor yani. Hepsinin olduğunu düşünürseniz mükemmel bir saldırı olacak gibi duruyor. Kral mı kraliçemin canı neredeyse full hala. Gerçekten etkili bir saldırı oldu ve mükemmel bir e, ganimet kazandık. üç yüz altmış dört bin altın, beş yüz dokuz bin iksir, iki bin sekiz yüz otuz beş kare aldık. Hemen son saldırı tekrarımıza geçelim. Son saldırı tekrarımıza bir ejder balon saldırısı yapayım dedim ancak elimi yüzüme bulaştırdım arkadaşlar. Pek güzel bir saldırı olarak geçmedi bu. Ölü bir köy. Oradaki bir kere daha şunu alamamışım yani nasıl bir saldırı yaptım ben de bilmiyorum. Bu anda başka bir şeyle ilgilendim. Yanlışlıkla ejder yerine klan kalemi yollamışım, ne bileyim yani. Çok kötü bir saldırıydı. Panik oldum arkadaşlar. Baktım balonlarım ölecek, hemen ejderlerim falan aynı noktadan saldım. Sağa sola gittiler falan. Çok kötü bir saldırı çıkarttım. Yani belki de en kötü ejder saldırımdı diyebilirim bu. Ancak olabiliyor. Hep başarılı saldırılarımızı gösterecek değiliz. Bu tür kötü saldırılarımızı göstermemiz iyi oluyor arkadaşlar. Kraliçemi yolladım Allah'tan, kraliçem merkeze doğru gitti de biraz karakter vesaire alacağız oradan. İşte köy binasını alacağız. Öyle hatırlıyorum, bilemiyorum doğru mu hatırlıyorum ancak bakalım. Aynen, köy binasını alacağız. Ee, en azından oradan biraz karakter aldık. Ee, çok yüksek bir karakter alamadık. Ancak zaten saldırımız da kötü geçmişti. Ee, yanlış bir köy seçimiydi bence. Yani ejderli bir e, orduda bu köy olmuyor arkadaşlar. Belli, bunu anlamış oldum. iki yüz bin altın, yüz elli üç bin iksir, iki bin üç yüz üç karakter aldık. Hemen köyümüze dönüyoruz. Bakalım ne var ne yok. Ee, onun öncesinde şunu da göstereyim arkadaşlar. Neredeydi? Aynen.
Baby Dragon, yani yavru dragon diye, yavru ejderha, yavru dragon nedir ya? Yavru ejderha, bebek ejderha. Ya bu ne ya? Zaten bunu ezberleyene kadar insanın ömrü gider. Her neyse, bebek ejderhamız da açılıyor bir yandan. E, dört buçuk gün kaldı diyeyim. E, dört gün on iki saat dediğine göre yani dört buçuk gün oluyor. Bu açıldığı zaman yani bu askerle birlikte sallar denemeye başlayacağız. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar onlar da. E, bakalım onlar da güzel olacak yani. Çok az bir süre kaldı zaten. Supercell bayağı bir iş çıkarttı diyebilirim bize. E, o var, ondan sonra bu neydi? Kara neydi bu? Ha, kara büyü fabrikası var. Bunu yükseltmem gerekiyor bir yandan on günlük ya, hadi yapıyorsun eyvallah, çok güzel yaptın, Köyümnas dokuzlara da bir şey yaptın ancak on gün nedir yani? on gün bu, sekiz gün bu. Yani çok uzun süreler arkadaşlar, biraz daha kısaltılabilirdi diye düşünüyorum ben. Bakalım hayırlısı olsun yani, herkes taş harcamak zorunda değil. Tamam, illa ki sen e, taşa insanlar yöneltiyorsun ancak e, taş harcayamayacak kişilerde düşünmen gerekiyor diye e, düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok düşünceli bir video e, konu oldu. Biz hemen aramamıza başlayalım. Canlı dediğim gibi kraliçe yürüyüşü yapacağız yine. E, domuzların gücünü de bir daha test etmiş olalım. Domuzlar da bildiğiniz gibi altıncı seviye oldu. Yani olabildiğince yüksek karakter salmaya çalışacağım. Zaten karakterim şu anda tam arkadaşlar. dokuz karakter fazla. Ancak yine de olayımız karakter olduğu için karakterli bir köy bulmak istiyorum. Çok kararlı bir köy oldu bu. E, nedense konuşamıyorum ya. Allah Allah. Ee, evet. Bakalım birkaç tane köye daha. Evet, güzel bir kara iksir ancak. Biraz da altın iksir de olsun yani. Geçelim. üç bin kara iksiri olmadan dalmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Umarım pişman olmam o köyleri geçtiğime. Bakalım nasıl olacak. Son birkaç köye daha beraber bakalım. Burada konuşmayınca kendimi kötü hissediyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda. E, konuş veya konuşma diye yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Çünkü kendimi kötü hissediyorum. Boş da konuşmak istemiyorum. Bu sefer saçmalamaya falan gidiyor. Ee, evet. Evet, çok güzel oldu. Çok da iyi güzel oldu arkadaşlar.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Allah Allah. Çok güzel ganimet. Oo, üç bin beş yüz kara iksir. Bu köyden yüzde yüz almazsam kendimi affetmeyebilirim. Bundan dolayı çok dikkatli saldıracağım. Ölü bir köy. Alamazsam ayıp. Bunda D bomba falan da yoktur diye tahmin ediyorum. Telefonu koydum şuraya bir. Şimdi nereden saldıralım? Kraliçe yürüyüşü yapacağız öncelikle. X yaylar da boş. Gayet güzel. X yayları boş. E, havanları arçelik. Ben çok kötüyüm arkadaşlar bu videoda. <laughs> Benim durumum iyi değil. Siz idare edin beni bu videoda. Evet, kraliçemiz sağa doğru giderse benim için daha hoş olur. Aferin sana. iki dakika on saniye falan kalana kadar kraliçemin yürümesini bekleyeceğim. Ondan sonra asıl saldırımıza geçmeye başlayacağız. Yukarıdan doğru. Hadi devam et kraliçe.
Ya bayağı güzel ganimet çıktı yalnız ya. Harbiden helal olsun. Supercell adam oluyor arkadaşlar yavaş yavaş. Ve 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 görün arkadaşlar. E, yani bu ligde ganimet olduğunu görün. Şu anda saat yedi buçuk civarları, akşam yedi kırk dokuz hatta şu anda tam rakamını da söyleyeyim. Bu ganimet çıktı. Gerçekten güzel bir ganimet çıkıyor. Güzel ganimetler çıkıyor diyeyim. Evet, yavaştan başlayalım. Hatta geçmiş bile biraz. Bunu unuttum ben. Oo, golem o taraftan gitmeye iyiydi, iyiydi ya. İyiydi yalnız. İyiydi de değil. Kralımı da yollayacağım şuradan. Duvar kişiler oradan açabileceğini hiç düşünmüyorum ben. Açtılar mı? Yok, açamamışlar tabii ki. Ben niye seçemiyorum şu birimleri ya? Kralım ölüyor. Şuraya bir atlayın ya. Siz ne yapıyorsunuz ha? Şöyle merkeze doğru gidin. Ve asıl saldırı domuzları bırakmaya başlayalım arkadaşlar. Hepsini bir noktadan oynayacağım. D bomba olmadığını düşünerekten umarım patlamayız. Evet. Aynen aynen yüzde yüz alırız arkadaşlar bu köyden. Da iki tane şifa büyüm elimde. Hiç kullanmaya da bilirim. Bakalım. Rahatız şu anda ya. Hiçbir problemimiz yok. Kullanmasam mı? Şekil mi yapsak biraz? Fazla risk atmak <laughs> istemiyorum. Bayağı bir fail olmasın bu saldırı. Kullanalım ya şurada. Aynen. Ölmesinler. Şunları da yollayayım arkadaşlar, bir yandan temizliğe yardımcı olsunlar da. Oo. Burada top görecek onlar da. Neyse. Ha, görmedi, tamam. Kraliçem de yeteneğini kullanıyorum hemen. Evet, rahat bir şekilde buradan yüzde yüz alacağız arkadaşlar. Ee, elli üç saniye var bu arada. Hala bir rahat değilim. Ancak domuzlarımız çok fazla var. Bir tane şifa büyüsü elimizde kaldı. Zehir büyümüz elimizde kaldı. Hız büyümüz elimizde kaldı. Çok güzel bir saldırı çıkarttık. Canlı saldırıya yakışır bir saldırı oldu. Yani adamın içinden geçtik arkadaşlar. Üstten girdik, alttan çıktık. Çok güzel oldu. Ee, bayağı hala domuzlarımızın yüzde doksanı hayatta görüyorsunuz. Evet, son olarak altın madende yıkıyoruz ve buradan yüzde yüz aldık. Gerçekten çok çok güzel bir ganimet kazandık. üç yüz yetmiş üç bin altın, beş yüz kırk beş bin iksir, üç bin beş yüz seksen iki kara iksir aldık. Sayana kadar ciğerim soldu. yirmi dörtte kupa kazandık. Bonusumuz da var tabii ki. Bir nefes alayım. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde de e, saldırımızın sonuna geldik. Şuradan ben e, nasıl yapıyorduk ya? Sil hepsini, normal yolla. Takviye birliği ihtiyaç duyuyorum olarak gelecek. Aynen. Evet arkadaşlar, daha fazla uzatmayalım. Bu bölüm farklı bir bölüm oldu. Kralımızı basacağız tabii ki, onu unutmadım. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hemen şu kralımızı basalım. Yeteneği yükselecek bu arada. yirmi beş olduğu için görüyorsunuz şuradan. Basamadım bir türlü. Bas. Heh. Buradan arkadaşlar e, hasar artışı vesaire bayağı artıyor. Can yükselmesi bayağı artıyor. Hız artışı varmış. Çağıran birlik iki artıyormuş. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Yetenek seviyesi dörtten beşe çıkacak. Bu şekilde de e, yani otuzdan önceki son yetenek yükselmesine doğru gitti arkadaşlar bu şey, bu durumdan sonra. Hemen basıyorum, yedi günlük süresi var, artık alıştınız. Veriyorum ve yedi günlük süresini başlattık. dokuz yüz doksan dokuz taş istiyor. Tabii ki de vermeyeceğim. Evet arkadaşlar, yavaştan bölümümüzü bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu seri için mutlaka ama mutlaka video beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorum olarak da yazabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.